Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Melih. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir günün maçı videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugün büyük gün. Bugün bizim artık kader maçımız arkadaşlar. Büyük maçımız. Türkiye, Hollanda. Biliyorsunuz akşam çeyrek finalde Euro 2024'te çeyrek finalde eşleştiler. Türkiye'miz Avusturya'yı 2-1 devirdi. Hollanda'da Romanya'yı 3-0 yendiği için rakibimiz Hollanda oldu. Hollanda çok güçlü takım. Yıldızları, dünya yıldızları olan bir takım. Ama Avusturya için de öyle deniliyordu ve biz yendik. Avusturya bu arada Hollanda'dan da diri bir takımdı. Grubu lider tamamlayan bir takımı yenmiştik. Fransa'nın olduğu bir grubu lider tamamlayan bir takımı yendi Türkiye. O yüzden Türkiye'mize inanıyoruz, güveniyoruz. Akşam saat 10'da 6 Haziran Cumartesi günü saat 10'da akşam dev bir maç var ve bakalım kaç kaç bitecek. Yorumlarda skor tahminlerinizi bekliyorum. Türkiye'miz yarı finale kalır mı? Bu büyük bir tarih yazar mıyız akşam? Yorumlara yazın. Arkadaşlar benim skor tahminim 1-0 olsun, bizim olsun. Türkiye 1, Hollanda 0. Sizin skor tahminlerinizi de yorumlara yazın. EAFC 24'te de oyunda şimdi 90 dakika boyunca Türkiye'mizi alacağım ve oynayacağım. Bakalım Hollanda'yı yenebilecek miyiz? Göreceğiz. Şöyle deplasman formamızı alalım. Bunlar da ya da biz iç saha mı giysek ya? En sonki videoda iç saha giydim ben herhalde Avusturya maçında. Aynen, bu sefer deplasman giyelim. Bunlar da iç saha mı? Bunlar da deplasman giysin hadi. Ya da kırmızı, bunlar turuncu giysin. Tamam. Takım yönetimi. Ya bakın Hollanda arkadaşlar oyunda bile 5 yıldız bir takım değil. 4,5 yıldız. Biz de 4 yıldızız. Yani neredeyse aslında hemen hemen yani hemen hemen neredeyse dengiz arkadaşlar. Defansta biraz daha ön plandalar ama elimizden geleni yapacağız arkadaşlar. Kesinlikle. Şimdi muhtemel 11'i dizmeye çalışacağım. Muhtemel 11'de Barış Alper Yılmaz bence arkadaşlar kesinlikle. Bu arada Hakan Çalhanoğlu cezası bitti. O yüzden Hakan Çalhanoğlu oynayacak. Maalesef Merih Demiral arkadaşlar biliyorsunuz o olayları şimdi girmeyeyim. Maalesef 2 maç ceza aldı. O yüzden yok. Büyük ihtimalle de Abdülkerim Bardakçı ve Samet Akaydın ikilisini göreceğiz akşam.
Merih Demiral da iki tane harika gol atmıştı. Yani bu maçta kesinlikle olmalıydı. Kaan Ayhan, İsmail Yüksek yapacağım arkadaşlar. Sol kanatta Kenan Yıldız 64 gen olsa da bu sefer ilk 11 başlatacağım. 10 numaramız Arda Güler, İsmail Yüksek, Hakan Arda, Barış Alper sağ kanatta, forvetimiz Cenk Tosun arkadaşlar. Yedeklerde Orkun, Salih, Kerem, Kaan Ayhan, Uğurcan Zeki, Merih Demiral'ı şuradan çıkartalım. Yerine İrfan Can Kahveci'yi koyalım. Evet, milli takımımızın ilk 11'i böyle. Bakalım neler yapacağız. Hollanda'nın ilk 11'i nasılmış hep birlikte görelim.
And welcome to our coverage of this semi-final of the 2024 UEFA European Championship.
Ve bu dev maç, Türkiye'mizin kader maçı. Kazanırsak yarı finaldeyiz.
My name is Derek Ray, here in the commentary position, and sitting next to me, providing all the tactical analysis, is Stuart Robson.
Haydi bakalım. Elimizden geleni yapacağız arkadaşlar. Sizin skor tahminlerinizi de yorumlara yazın. Türkiye'miz yarı finale çıkabilir mi?
Keen anticipation ahead of this colossal encounter.
Çıkarsa kaç kaç biter? Maç skoru ne olur yorumlara yazın. Bu arada Xavi Simons dakika 2'de bir şut denedi.
It's Turkey versus the Netherlands.
Well, what a matchup between these two excellent teams. Both have played really well to reach this stage of the tournament.
Dikkat edelim. Hollanda dediğim gibi arkadaşlar aslında yani bizim 2-1 yendiğimiz Avusturya'ya bile yenildiler.
Which one's going to go through to the final? I think this could be really close today.
3-2 mi ne Avusturya yenmişti bunları.
And here's the lineup for Turkey.
Yani öyle, siz öyle düşünün yani. Bizim yendiğimiz Avusturya'ya falan yenildiler.
On paper, it's down as a 4-5-1, but for me, it's more likely to be a split midfield with three supporting the front man, two sitting that little bit deeper as defensive cover.
Avusturya bunları yenebiliyorsa Türkiye neden yenemesin? O yüzden her şey olabilir. Bakalım. Aman. Samet. Barış Alper Yılmaz.
Here's the starting 11 for the Netherlands.
Samet Akaydın oraya niye çıktı?
Well, it's certainly a back four, but I think we'll see a lot of rotation in midfield.
Şimdi bir Kenan Yıldız. Kenan Yıldız. Kenan.
They just need to have a good understanding about when to support the front player and when to drop that little bit deeper.
Kenan pasını verdi şimdi Ferdi'ye. Ferdi'yi gördü. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi Kadıoğlu.
It certainly looks like a 4-5-1 to me.
Ferdi Kadıoğlu müthiş bir turnuva geçiriyor. Pasını verdi Cenk Tosun'a. Cenk bıraktı Hakan'a. Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu.
Firing towards goal. Oh, keeper dealt with it.
İlk isabetli şutumuz Hakan Çalhanoğlu'dan. Kaptan çok istekli çünkü biliyorsunuz Avusturya maçında yoktu. Cezalıydı. Bu maç oynayacak.
And a short corner, let's see.
Arda Güler. Arda bıraktı. Ferdi.
Have he got a corner here?
Dönen top gol!
The opening goal in this semi-final.
Cenk Tosun!
A long way from being decided, and it could be telling.
Abi Tosun Paşa yine sahnede. Karambolde top önünde kaldı Cenk Tosun'un. Süper bir gol attı.
Well, just look at this again.
Arda Güler, Ferdi Kadıoğlu'nun şutunu Cenk Tosun araya giriyor ve direğe çarpıp topu ağlarla buluştu.
Great technique, perfect contact, and a brilliant finish. Top stuff.
İşte bakın Ferdi'nin şutu pas oldu, asist oldu ve Cenk Tosun güzel bir bitiricilikle topu kaleye gönderdi. Türkiye 1, Hollanda 0.
So the ball rolling again with the scoreline standing at 1-0.
Cenk Tosun 9. dakikada attı ve 1-0 öndeyiz.
Xavi Simons.
Xavi Simons çok yetenekli bir isim.
But he keeps going, but nothing comes of it.
O çocuğa dikkat etmemiz lazım. Evet, bravo Abdülkerim.
Good defending it was.
Barış Alper Hakan. Reinders.
Schouten.
Scout'un. Hakan.
And Important interception.
Schouten.
Dumfries.
Dumfries. İsmail Yüksek. Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu bıraktı Arda Güler'e. Arda Güler. Arda Güler.
Well, nothing productive, really.
Stephen De Vrij araya girdi.
Frimpong.
Jeremy Frimpong, o da çok tehlikeli bir isim. Daniel Dumfries.
Dumfries.
Memphis Depay. Cumartesi görüşürüz demişti.
And Depay on the ball.
Cumartesi görüşeceğiz. Geldi çattı o cumartesi, bakalım.
He fancies it.
Akşam görüşeceğiz Memphis Depay.
Vigorous defending.
Frimpong vurdu Mert. Bravo Mert. Avusturya maçının kaptanı, kahramanı Mert Günok.
Favouring the short one.
Bravo. Xavi Simons. Xavi Simons, kapatın önünü. Vurmasını engelleyin.
De Vrij. Oh, the referee points to the spot.
Abi penaltı mı verdi?
Penalty.
Niye?
Well, no card, just a warning and a fair few protestations.
Ya Ferdi ne yaptı abi?
Not every foul is a yellow card. I think the referee is right.
Xavi Simons kendini yere atıyor be. Ya
Chance to even things up here.
Memphis topun başında.
A goal!
Memphis.
Calmly taken spot kick.
Depay attı arkadaşlar, 1-1. Ya abi olmayan penaltıyla ya. Yine penaltıdan yedik ya. Ne yaptık ne ettik, penaltıdan yedik abi şu.
Well, here's the replay, and the goalkeeper dives early, and that's why he goes straight down again.
Var ya, tahmin ettim arkadaşlar ortaya atacağını da.
What a good penalty. Goalkeeper all the way. Excellent.
Atladım oraya ya.
A level contest, 1-1. Bardakci.
Bitmiş hiçbir şey yok. 0-0 gibi arkadaşlar.
Ferdi Kadioglu. Yildiz.
Oynayacağız ve bu maçı kazanacağız.
Can they trouble the opposition this time?
Oyun olarak biz çok daha iyi oynuyoruz. Ferdi Kadıoğlu kimin daha iyi olduğunu gösterdi orada Frimpong'a.
The cross is on. And moving the ball nicely.
Kenan Yıldız. Kenan Yıldız olmadı. Olmadı. Kenan orada ne oluyor abi?
Is that the one that fails to hit its target?
Cody Gakpo. Virgil van Dijk. Kaptanları, en önemli oyuncuları Van Dijk.
Tijjani Reijnders.
Şimdi Cenk Tosun. Cenk Tosun bıraktı Arda Güler'e. Arda Güler.
Plenty of support here.
Arda. Arda. Arda geçti rakibini Arda. Açısı daraldı Arda'nın. Pasını verdi Kenan'a.
And playing it back.
Kenan. Kenan. Kenan.
Chance to run.
Kenan.
Well, from that position, he really should be doing more to work the goalkeeper.
Kenan dışarıya vurdu. Kenan Yıldız. %100'lük bir gol fırsatı. Kenan Yıldız adına kaleyi bulamadı. Abi. Kenan at onu oğlum. Çıldırt bizi, 2-1 öne geçin işte ya.
Reijnders.
Yani olmadı.
And Depay on the ball. Well, there's a living, breathing example of positional sense.
Bu videoya güzel bir like bekliyorum arkadaşlar. Günün maçı videoların devamı için.
Creative look about this. Long way out this.
Arda Van Bruggen kaleci rahat aldı.
Well, I must admit, it didn't trouble the keeper to the extent that I thought it might.
Yani pozisyon bulan taraf biziz arkadaşlar.
Reijnders.
Kenan onu yani net bir golü kaçırdı.
Determined defending.
Orada Kenan oyunda 64 gen olmasa, yani bitiriciliği çok daha yüksek olsa bence atardı onu.
Racing forward, trying to catch them out.
İsmail Yüksek, İsmail Yüksek, Dinamomuz gidiyor.
They need to get bodies back.
Ahtapot İsmail Yüksek. Pasını verdi Kenan'a.
And it's opening up.
Kenan Van Bruggen. Ya Kenan artık bir tane atacaksın mı kardeşim? Güzel kardeşim ya. Kenan. At abi bunları ya. <clears throat> Yani Kenan'ın bunları kaçırmaması lazım.
Short corner taken.
Arda Güler. Arda.
Makes his way infield.
Arda. Arda. Korner.
Well, another corner, hot on the heels of the last one.
Atacağız ya, atacağız. Dakika 35. Hakan Çalhanoğlu. İsmail Yüksek. Vuracak gibi yaptı, vurmadı. Ferdi Kadıoğlu.
Kadioglu.
Ferdi. Abi o pozisyonlar Ferdi'ye bile gelse atardı yani orada.
Yildiz. Well, they must exercise caution standing off as they are. The fans
Arda! Van Bruggen.
really good piece of goalkeeping there. The outcome is a goal kick here.
Kenan Yıldız ve out. Maalesef kaleyi bulan 5 şutumuz var.
Well, the stats tell you everything. They've played well, created chances, and I think they're really the better team.
Van Bruggen bunun 4'ünü çıkardı.
They now have to convert one of those opportunities.
Frimpong. Orada iyi sıyrıldı.
Well, a good tackle.
Abdülkerim Depay'a izin vermedi. <clears throat> Kenan Yıldız.
Yildiz.
Kenan.
Bardakci.
Abdülkerim. Kenan. Abdülkerim.
Still level here, but the pressure escalating.
Ferdi. Ferdi. Ferdi ortaladı.
Moving it into the box.
Oy! Mert Müldür'den estetik bir vuruş.
Did well to clear it away.
Voley. Ama kaleyi bulmadı.
Reijnders. Nathan Ake here.
Nathan Ake.
There to win it back.
Cenk Tosun.
Gakpo.
Cody Gakpo ayağından açtı. Samet girdi araya.
Cenk Tosun.
Arda Güler.
Electronic board showing one additional minute.
Arda. Arda.
And quick thinking defensively.
Dumfries.
And so it is, the first half story has been written.
Arkadaşlar ilk yarı bitti. İlk yarıda Türkiye <clears throat> 1, Hollanda 1. Maalesef yani istediğimiz şeyi yapamadık. Çok gol kaçırdık. Barış Alper'i sola atacağım arkadaşlar. Sağ tarafa İrfan'ı alacağım. Böyle bir değişiklik yapıyorum. Samet Akaydın yerine de Kaan Ayhan'ı stoper alacağım. İkinci yarı başladı.
Well, as they get the ball running again, interesting to see how the second half pans out.
Haydi bizim çocuklar, haydi Türkiye. Arda. İsmail. Hakan Çalhanoğlu.
Yani penaltıdan yediğimiz gol var. Hollanda'nın başka bir pozisyonu yok arkadaşlar. O yüzden dikkatli olursak maç bizde. Hakan Çalhanoğlu.
Some of the fans are screaming, have a go. And he could be in proper trouble here.
Hadi abi. Vurduk! Van Bruggen, İsmail Yüksek.
For all to see.
Well, from that close in, that's a really good save. Such good reflexes.
Taraftara ayağa kalkın diyor İsmail. Şimdi Hakan ortaladı, İsmail Yüksek.
Has eyes for goal.
Kaleye doğru Van Bruggen.
Keeper doing his job, getting the touch.
Van Bruggen. İsmail Yüksek. Ahtapot İsmail Yüksek'ten inanılmaz bir şut. İnanılmaz.
They take it short.
İrfan Can Kahveci de girdi oyuna. İrfan Can. İrfan Can.
Has eyes for goal.
İrfan Can.
And putting his body on the line.
Frimpong. Şimdi Barış Alper. Barış Alper. Ake'den sıyrıldı.
Promising sequence.
Barış Alper. Barış Alper sol kanatta şu dakikalarda.
Looking for the right angle.
Barış Alper bastı topa. Pasını verdi şimdi Hakan'a. Hakan bıraktı Arda Güler'e. Arda Güler.
Nudge in front.
Arda. Arda.
Still a long way to go in this one, but
Arda Güler.
celebrations are anything to go by. The fans believe that's the case.
Türkiye 2, Hollanda 1.
Well, let's look at this again. He's done superbly well to pick out a teammate here, and it's a good run, matched by a very cool finish.
Köşeye bıraktı.
What a great goal that is.
Van Bruggen artık bunu da tutamaz. Cenk Tosun'dan sonra ikinci golümüzü atan isim Arda Güler.
So kick off again.
Dakika 53.
2-1 the current state of affairs. Schouten. And Depay on the ball. Frimpong.
Frimpong çok süratlendi.
Possibilities inside the box.
Frimpong, Abdülkerim.
Really good interception.
Xavisimons.
Firing it in.
Abi
Oh, body in the way, crucially. They stopped a promising attack in its tracks.
penaltı değil artık ya.
And you wouldn't be surprised if there's a card coming out here.
Ferdi oğlum daha sakin. Daha sakin.
Well, a yellow card it is, and not too many complaints.
Sıkıntılı bir açı. Ferdi Kadıoğlu sarı kart gördü bu arada. Depay. Depay!
High marks for technique, but just wide.
Yan ağlar.
Well, he struck the ball so cleanly, didn't he?
Aman.
That was such a good effort.
Sadece duran toptan etkili olmaya çalışıyorlar. Şimdi Ferdi. Frimpong'a attı çalımını. Ferdi Kadıoğlu.
Yilmaz.
1-2'ye 1 yapabiliriz orada. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi. Ferdi müthiş süratlendi. Pasını verdi. İrfan.
Is it going to be?
İrfan. İrfan!
They lead by 2 now. Fully deserved.
Türkiye 3-1 önde. İrfan Can Kahveci. Hollandalılara kahvesini içiriyor İrfan Can.
Well, here it is again, and you have to say the 1-2 completely opens up the defensive structure, and there's certainly no doubt about the finish.
Ferdi Kadıoğlu'na yazarım bu golü. Öyle bir taşıdı ki topu. İrfan da güzel bir bitiricilikle sonradan oyuna girip golünü attı İrfan.
Really gets it with power and accuracy. Nothing the keeper can do about that.
Türkiye'miz Hollanda karşısında 3-1 önde. Neden gerçekte de yaşanmasın şöyle bir skor?
The ball moving again. 3-1 the scoreline here. What's going to happen next?
İmkansız değil.
30 minutes to go then.
İsmail, Cenk, Cenk,
Promising pass. Oh, he's given us away.
Ferdi. Ferdi'nin sarısı var. Dikkat edelim, kaymayalım. Arda Güler, Arda.
Moving the ball forward with purpose.
<clears throat> Cenk, Cenk Tosun, Cenk, Barış Alper, Barış Alper.
Well, the fans want to see a shot.
<clears throat>
Good defending to stop a decent looking attack.
Tek tek çalımlarla gitmek istedik. Orada olmadı.
They're trying to get right into his face. Depay. Very alert movement in that position.
Hakan Çalhanoğlu. Barış Alper Yılmaz. Arda Güler. Arda.
Now continues his run.
Arda.
Real chance. Well, the angle was acute, but not working the goalkeeper at all.
Arda! Kaleye doğrudan gönderdi oradan.
Well, wrong decision, I would say. He was never going to score from there.
Olmadı.
Time for a change then.
Verbruggen.
Simons. Tijjani Reijnders. And a good challenge to bring that attack to an end.
Çok iyi. Barış Alper. Arda.
Yilmaz.
Ferdi kaçtı orada, offside var.
And the ball in behind the defenders.
Offside var.
And that is offside.
Ve dakika 70'e girdik artık. Türkiye 20 dakika sonra bu skoru koruyabilirse yarı finale kalacak.
20 minutes to go.
Haydi çocuklar.
Well, not giving the opposition a look in. That's strong play. Xavi Simons. Creative look about this. Depay. Well, he certainly caught all of that, but was never going to trouble the keeper in the end.
Memphis dışarıya attı.
Goal kick it is. Cenk Tosun. Teammates available.
Arda Güler. Arda. Arda. Haydi Arda bıraktı pasını.
Fizzles out thanks to that piece of defending.
Frimpong.
Can they do something positive on the counter-attack? And finally up a cul-de-sac.
Çok iyi müdahale ama Van Dijk de iyi müdahale etti. Şimdi Cenk Tosun. Cenk Tosun.
And Cenk Tosun.
Cenk. Cenk.
Cenk Tosun.
Cenk. Çalımını attı ve 4-1.
And he's made it a brace for himself. The defender's just unable to stay with him.
Cenk Tosun Paşa çok soğukkanlı.
And he's having a field day.
4-1.
Well, you have to admire this bit of play.
Arda Güler çıkıyor.
Just look how he runs with the ball.
Orkun Kökçü giriyor.
He always looked in control, didn't he? That's a brilliant goal.
Hollanda büyük şokta. Hollandalılar büyük şokta.
Goals in plentiful supply.
Türkiye 4-1 önde. Barış Alper. Orkun Kökçü.
Really good attacking play.
Orkun Kökçü yeni girmişti. EA 24'ün skor tahmini. Bakalım böyle mi bitecek?
Depay.
Çok iyi müdahale.
The ball.
Türkiye resmen Hollandalılara top oynatmıyor.
It is a decent looking attempt here.
İrfan Can, İrfan Can bıraktı Barış Alper'e. Barış Alper Yılmaz açı aradı, buldu, vurdu Van Bruggen. Dönen top. Hop.
And the keeper has it after that tension-laden sequence.
5. gol gelmedi Barış Alper'den. Van Bruggen
Well, what a great first save that was. How did he stop that?
kurtardı bu sefer. Cenk Tosun hat-trick gelir mi? Cenk önünü açtılar Cenk'in. Büyük bir hata lan bu.
There is the goal to make it a hat-trick.
Büyük bir hata. Hat-trick. Hollanda'ya karşı hat-trick.
Finishing.
Türkiye 5, Hollanda 1. Abi bu güzel bir mesaj.
Well, here it is again, and it was never really in doubt, was it?
Haydi.
He was always going to score from there.
Resmen yani niye öyle bir önünü açtılar? Anlamadım. İsmail Yüksek çıkıyor. Salih Özcan giriyor bu arada. Cenk Tosun bunları affetmez. Ve Türkiye'miz Hollanda karşısında 5-1 önde arkadaşlar.
It's a massive lead, and it's very hard to imagine them losing it now.
Topu kazandık. Dumfries. İrfan Can Kahveci.
Certainly not alone.
5 dakika kaldı ve Türkiye hala golü arıyor.
Able to skip past his man.
Hollandalılara o 6-1'in rövanşını aratacaklar.
See about the cross.
Orkun.
You need your defender to take charge.
Salih Özcan, Van Bruggen.
Well, trying his luck from a long way out, but the keeper saw it all the way.
Uzaklardan denedi Salih. Şimdi Hakan. Orkun. Orkun.
Kökçü.
Orkun Kökçü. Orkun Kökçü. Orkun Kökçü ayak dışı Van Bruggen.
Having a shoot. A gift for any goalkeeper.
Dakika 89. 6-1'in rövanşını istiyoruz. 6-1 gelsin İrfan Can. Kaleye baktı.
That's a good-looking shot.
Vurdu. Van Bruggen.
Well, I talk of the big build-up, but the keeper has it comfortably.
Dakika 90.
Waiting to find out.
90 artı 3.
Now we know a minimum of 3 added minutes here.
Hakan. Hadi abi. Orkun. Orkun. Orkun Kökçü.
Kökçü.
Nathan Ake'den sıyrıldı. İrfan Can Van Dijk karşısına aldı. Pasını verdi. Şık pas. Barış Alper.
Oh, that's splendid play.
6 mı geldi? 6 geldi. 6-1'in rövanşı demiştik. Aldık.
Exactly what they were hoping to produce.
İnanılmaz arkadaşlar. Skor şoktayım şu an. FC 24'te Türkiye ile inanılmaz oynuyoruz biliyorsunuz.
Well, as you can see, his movement is really good. He then makes the finish look easy. That's a decent goal, that's for sure.
Barış Alper Yılmaz ya bütün ya mucizevi bir şey bu skorun gerçekte yaşanması ama yani keşke böyle bir şey yaşansa. Zamanında biliyorsunuz 6-1 bir kere yenilmiştik. Onun asıl rövanşını oyunda sizlerle beraber aldık arkadaşlar. EAFC 24'ün skor tahmini Türkiye 6, Hollanda 1 arkadaşlar.
Display that was. Their attacking play was breathtaking at times, and they completely dominated in midfield.
Yani beraber Hollanda Türkiye maçını oynadık ve yendik.
It's then allowed the fullbacks to get forward to create a threat. They'll surely be favourites going into the final.
6-1 yendik. Tabii ki de gönlümüzden geçen bu bir oyun. İnşallah gerçekte 1-0 olsun bizim olsun diyoruz. Skor tahmininizi yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.